Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir videoyla karşınızdayım. Çok heyecanlıyım çünkü bebeğin artık kıyafetlerini yıkayacağız, ütüleyeceğiz falan filan. Bu öyle bir video olacak başlıktan da anladığınız gibi. Ben zaten böyle haftalardır bu haftayı bekliyordum aslında. Artık 32. haftaya girmek üzereyken de bari dedim en azından eşyalarını falan yıkayalım ki önümüzdeki hafta çünkü hastane çantasını hazırlıyor olacağım. Hastane çantasının böyle 32. haftada falan hazırlanması gerektiğini söylemişler. Hani olur olmaz her ihtimale karşı diye. O yüzden onları hazırlayacağım için de eşyalarının böyle yıkanmış, ütülenmiş bir şekilde kenarda beklemesini istiyorum. Zaten hastane çantamı da birlikte hazırlıyor olacağız. Planladığım şeyler var ama onu öteki videoda da konuşuruz. Şimdi bu videoda eşyalarıyla alakalı bir planlama yapacağız birlikte sizlerle. O zaman ben uzatmayayım, hemen videoya geçelim. Şimdi her şeyini buraya yığdım. Şöyle bir ekranı çevireyim. Biraz daha fazlası var ama eğemiyorum şu anda. Bunları şimdi hızlı çekimde sizle renklerine göre ayıracağız. Önce bir yıkamamız ve kurutmamız gerekiyor. Hadi şimdi başlayalım ayırmaya. Bütün eşyalarını ayırdık. Aa, şurada birazcık kalmış. Bunları da hemen ayıralım. Burada renkliler var. Burada biraz daha koyu renkli beyazlar var. Burada da daha açık renkli beyazlar var. Zaten böyle çok koyu renk bir şey yok. Bir tek şu var. Bu slingi. Bunu belki normal bizim siyahlarla beraber, böyle birkaç siyahla beraber bebek deterjanı kullanarak atabilirim. Öncelikle beyazlardan başlayacağım. Çünkü bunun içerisinde hastane seti falan var. İlk olarak bunları atacağım. Ardından bunları atacağım. En sonunda renkleri atacağım. Kısa program gibi yıkamayı düşünüyorum. Yani yarım saat 40 dakika kadar. Şimdi kullandığım deterjan Amway'in bebek deterjanı. Bu konsantre oluyor. 33 yıkamaya kadar kullanabiliyorsunuz bu ürünü. Birçok araştırma yaptım. Farklı markaların ürünlerini de araştırdım. Baby Plus ya da Dalin gibi markalardan ziyade ya da Unibaby'den ziyade Green Clean ya da Just Green markalarını alacaktım normal şartlarda. Fakat onların kokuları, yani ben biraz böyle bebeklerde Hiç kokusuz ürünleri çok sevmiyorum açıkçası. Yani böyle bana bir tık kokusu olması iyi geliyor. Ama tabii ki bu koku olurken de o parfüm bebek üzerinde alerjik etkilere sebep olabiliyor. Amway markasının içerisinde bulunan parfümün de alerjen etkilerden uzaklaştırılmış olduğunu ve alerjik bebekler üzerinde test edildiğini, aynı zamanda da alerjik olan kişilerde de bebek deterjanı kullanılmaları öneriliyor. Özellikle Amway bazında konuşuyorum. Yani dolayısıyla çok az miktarda, çok çok az miktarda parfüm var ama bu doğal içerikli bir parfüm. Dolayısıyla aslında sizin normalde marketlerde gördüğünüz bazı deterjanlarda da parfüm yazıyor olabilir ama bunun oranı hem çok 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 düşük olabiliyor hem de doğal içerikli parfüm olsa dahi parfüm yazmak zorunda oldukları için parfüm yazıyorlar. Bu konuda ben bir kimyager değilim. Eşimin sektörü gereği özellikle şu anda sabun ve şampuan üretimi vesaire falan yapıyorlar ve çok, yani yaklaşık bir yıldır kimyayla çok içli dışlı bir şekilde kendisi ve hani araştırmaları sonucunda da, yani benim araştırmam sonucunda da içeriğini ona attım. İçerisinde zararlı bir bebek için zararlı bir madde olmadığını ve kullanabileceğimizi söylediği için güveniyorum. Ha şöyle bir şey var, yani ben bunu gözüm kapalı güvenmiyorum. Hiçbir ürüne gözüm kapalı güvenmiyorum. Olur da bir sıkıntı yaşarsam, bebekte bir alerji yaşarsam, ürünlerde leke çıkarıcı özelliği yeteri kadar iyi olmazsa benim için ya da işte gibi gibi böyle farklı sıkıntılar yaşarsam tabii ki deterjanımı değiştiririm. Ama hani dediğim gibi zaten aklımda olan sadece Green Clean ve Just Green'di. O yüzden hani muhtemelen geri dönüşümde yine o ikisine olur diye düşünüyorum. Tabii ki o bebek vücuduna kimyasal değsin istemem ama hani zaten kimyasal içerikleri de temiz olan ürünler olduğu için de bir sıkıntı yaşamayacağımızı umuyorum. Şimdi gelin hadi yıkamaya geçelim. Böyle bir kapak kadar şöyle atacağım. Şu kadar. Yumuşatıcı eklemiyorum. Gerek yok yumuşatıcıya bebek çamaşırlarında. O zaten yararlı bir şey değil. Yumuşatıcı aslında bizim için de yararlı değil. Ben ne zaman böyle çok kokulu yumuşatıcılar kullansam hemen o alerjik astımım başlıyor. O yüzden yumuşatıcı koymuyorum. Bunları atalım. Şu şeyimizi iyice sıkalım. Kesemizin ağzını da böyle bağlayalım. Bunu atalım. Ürünleri atalım. Bu arada ben bunların hepsini, etiketlerini daha önceden çıkarmıştım. O yüzden şimdi sizinle hiç etiket çıkarma işlemi yapmadık. Sebebi de benim daha önceden onların hepsini kesmiş olmam. Oturduğum yerde 2 gün önce falan bütün etiketleri çıkarttım. O kısmı size çekemedim. Akşam vakti çıkartıyordum çünkü. O yüzden maalesef olmadı. Ama çok da önemli bir şey değil yani. Etiketlerini daha önce kestiğim bir video var. Ben etiket kullanmaktan hoşlanmıyorum. Hem kendim hoşlanmıyorum. Yani kendim hoşlanmadığım gibi bebekte de zaten böyle bir şey yapamazdım. Şimdi benim makinem Siemens. Normalde ben ya süper kısayı kullanıyorum ya da mix'i kullanıyorum. Süper kısa yapacağız. 30 derecede 1000 devirle bir yıkama başlatalım bakalım. Gerekirse tekrardan durulama yapacağız.
Şimdi çamaşırlar bitti. Onları makineden çıkartalım. Sonra hemen asma işlemine geçeceğiz. Çamaşırlarımız yıkandı. Asmıştım en son. Kurudular. Bir posta daha yıkanıyor şu anda. Onlar da geldikten sonra artık tamamlanmış olacak. Tabii kuruması bir gün aldı. O yüzden ben size ertesi gün kaydı alıyorum şu anda. Burada kuruyanların hepsi var. Bunlar ütülenecek. Ütü için de annemler yardıma gelecekler. Onlarla beraber ütüleyeceğiz. Ütülemeler bittikten sonra bunların ayrımlarını yapıyor olacağım. Böyle yatağın üstünde işte ay ay falan. O kısmında yine birlikte konuşuruz. Dün ütülerim yapıldı. Bugün yeni bir gün. Yeni bir video ile tekrardan çekiyorum sizlere. Her şey burada ütülü bir şekilde. Şimdi bunları ben yerleştireceğim. Öncelikle aylarına göre ayırdık zaten biz burayı böyle işte. Burada battaniyeler, işte havlular vesaire falan. Ondan sonrasında da aylarına göre tişörtleri var. İşte uzun kollar, kısa kollar falan. Şimdi onları nasıl yerleştireceğim? Hem böyle düşüne düşüne hem de böyle kutularımın hepsini önüme sereceğim. Neyi nereye koyabilirim bir bakacağım. Siz de bu süreçte beni izleyin. Şimdi ben daha önce dolabı için Ikea'dan şöyle düzenleyiciler almıştım. Bunlardan böyle 3 tane var bu boydan. Pardon, 4 tane var. Bunlardan da 4 tane var. Ve bu boydan da 4 tane var. Şimdi bunları nasıl yerleştireceğimize bir bakacağım. Ondan sonrasında da yerleştirmeye başlayacağız. Bir de yani kafam karışık açıkçası, biraz nasıl yapacağımı bilmiyorum. Bakacağız ne çıkacak en son. Şöyle şeyler var. Yine Ikea'dan. Bunlar böyle kapaklı ama kapaklarını kullanmam diye düşünüyorum. Bunlar benim evde vardı. En son Ikea'dan aslında böyle bir set almak istemiştim fakat kalmamış stoklarda. O yüzden evde kullanmadıklarımı ayırabildim ancak. Bu da böyle küçük olanı. Bir tane de böyle dikdörtgen gibi bir şeyim var mutfakta. Bir bakacağım, duruma göre onu da boşaltacağım. Onu da getireceğim. Bunlar çünkü çok kullanışlı oluyor. Bunu temizlemek için şöyle bir bez aldım elime. Bunları da bir temizleyelim hemen. Ondan sonrasında bakacağız, yerleştirmeye geçeceğiz.
Şöyle küçük çoraplarımız var. Bu küçük çorapları şu küçüklerin içerisine koymayı düşünüyorum. İşte önlükleri falan da böyle koyacağım. Ondan sonra işte böyle ağız bezlerini falan da bunların içerisine koyacağım. Bunların içerisine 3 aylık, 0 aylık, 3 aylık body'lerini falan koymayı düşünüyorum. Bunlar henüz kalsın elimde, daha büyük olanlar. Bunlara bakacağım. Belki tulumlarını bunlara koyabilirim. Bu şekilde başlayacağız bakalım. Burada bir araya gireceğim. Videonun geri kalan kısmını şimdi sizlere anlatarak devam edeceğim. Tipim <laughs> değişmiş olabilir çünkü bugün yeni bir gün. Dün temizlik vardı evde. Artık bir kısmını bırakmak zorunda kaldım. En son bir toparladım. Şimdi sizlerle tekrardan kalan kısmını anlatayım istedim. Şöyle bir dolap içlerine doğru devam edelim. En azından o organizerlarda neyi nereye koydum size onları gösterebileyim. Ben şimdi dolabımın önüne oturdum. Size nasıl yaptığımı anlatacağım. Ama detaylı videosu zaten gelecek. O yüzden şu an tüm dolabın detaylarını göstermiyorum. Bir de değişecek şeyler var üzerinden. Komple bittiğinde göstermek istiyorum. Şimdi size en azından o yaptığım kutuların içerisini göstereyim nasıl oldu diye. Bunlar ayaklı tulumları. Bunların hepsi zaten 0-3 ay aralığında. 0-3 aydan fazlasında çok ayaklı patikli tulum almamıştım ben. O yüzden bunlar böyle komple patikli tulumları. Bunları bu şekilde yerleştirdim ama hani şu şekilde de olabilirler. Kararsız kaldım biraz. Ben dün en son öyle bırakmıştım ama desenlerini görebilmek için sanki böyle yerleştirmek çok daha iyi olacak gibi. Renk geçişlerini <laughs> videodan sonra yapacağım çünkü ben böyle karmaşık görünmesinden hiç hoşlanmıyorum. Mutlaka açıktan koyuya doğru yapmaya çalışıyorum. Burada uzun kollu ve yarım kollu tulumları var. Ben öyle her şeyden çok çok almadım.
Az ve öz alışveriş yaptığımı düşünüyorum. Her aldığımda o yazdığım deftere, yani onunla alakalı bir video çekmiştim zaten nasıl planlıyorum diye. O yazdığım deftere nelere ihtiyacı olduğunu zaten not ettiğim için aldıkça da onun üstünden düşmüştüm. Şimdi burada da böyle uzun kollu body'leri var burada. Ben bunun uzun kollu olduğunu biliyorum ama buraya araya bir separatör koymam gerekiyor. Onlardan alacağım. Birileri bana böyle geldiğinde ve istediğimde hani burada olduğunu anlayabilsinler diye ya da eşim olur anlayabilsinler diye. Buradan yukarısı da kısa kollu olanlar ve bunlar 3 aydan daha büyük olanlar. O yüzden de bunları bir separatör alacağım. Burada da dediğim gibi yani kaç tane var? 2, 4, 6, bir 13 tane falan böyle kısa kollu bodylerinden var açıkçası. En çok bunlar gider diye düşünüyorum. Çünkü evin içleri artık sıcak. Bunlardan giydiririm. Bunlar böyle sıfır kol gibi. Üstüne de böyle ayaklı patikli tulumlarından giydiririm diye düşünüyorum. Bunlar böyle. Katlama çeşitlerimi zaten hızlandırılmış videoda görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Şu kutuların içerisine böyle çoraplarını koydum. Burada tüm çorapları var. Patikli olduğu için benim aldığım çoğu tulum böyle çorapta da aşırıya gitmedim açıkçası. Bir de yani bebek çorabı ne kadar kirlenebilir, ne kadar kokabilir. O yüzden de böyle hani bol bol çorap almadım. Burada 0-3 ay arası gibi var. Zaten 3 aydan sonra da olur bunlar da. 6 aydan sonra artık biraz daha yaz gelmeye başlıyor. Daha ince çoraplar alacağım için artık ayak ölçüsüne göre falan karar vereceğim. Bunlar böyle. Burada tamamen önlükleri var. Bütün önlüklerini buraya koydum. Burada şapkaları var. Eldivenlerini de buraya ekledim. Yine kenarında yer kalmıştı. Böyle ağız bezleri var bunun içerisinde de. Altta da var şöyle. Burada da daha çok kullanacaklarım olanlar var. Bunlara da müslinleri koydum. Bunlar da altında kalın müslinim, ince müslinim. Burada da böyle daha ince müslinlerim gibi. Bunlar böyle çeşit çeşit. Burada gördüklerinizde yine nevresim takımlı, işte pikeler, silingi, işte uyku tulumu var. Buradakiler de daha kalın olanlar. Yukarıyı göstermiyorum. Henüz tam oturmadı yukarısının planı. En altta da artık böyle şöyle daha ileriki aylarda giymesi için patikler almıştım. O patikler duruyor. Bu böyle yani buraya koydum, bilmiyorum. Hani belki sonradan değişir. Bu dolap zaten muhtemelen daha şekil değiştirecek. O yüzden de çok detaylı çekmek istemiyorum size. Fikir değiştirebilirim diye. En azından nasıl organize ettiğimi görmeniz açısından yaptım bu videoyu. Burada da daha böyle takım olanlar. Bunlar mesela bunlar üst tekli. Bunlar böyle çiftli, takım takım bunları koydum. Bunlar da zaten daha 6 aylık falan şortları, etekleri falan. Yani daha çok fazla yok onlardan. O yüzden onlar şimdilik az.
Zaten dolabın sadece bu kısmını doldurabildik. <laughs> Az eşyası var şu anda. Bu kısımlarda işte dolmak üzere gibi. Buraya böyle işte daha ıslak mendildir, bezdir falan o tarz şeylerini koymayı planlıyorum. Dolabın öteki kanadı tamamen boş. Orası böyle daha depolama alanı gibi şu anda bizim için. Ama bu 5 kapılı bir dolap yani, öyle düşünün. Normalde bir bebek için sadece şifonyer yetebiliyor. Ben de aslında sadece şifonyer kadar bir alan harcamış oldum burada. Bebek bezlerim var. Bebek bezlerim, işte anne göğüs pedlerim falan, onları da düzenleyeceğim ama o video başka bir video olacak. Bu şekilde umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Sizler için de faydalı olmuştur. Elimden geldiği kadar nasıl planladığım konusunda sizlere yardımcı olmaya çalıştım. Düzenden memnunum şu anda yaptığım bu düzenden. Hani en azından elime attığım her yerde hemen pıt pıt bulabileceğim diye düşünüyorum şimdilik. Videonun açıklamalar kısmına bu kullandığım organizerlardan bir link oluşturacağım. Bunların ucuzları da var, Ikea'dan olanları da var falan. Onları yine sizlerle paylaşırım. Kullandığım müslinleri böyle bir link üzerinde belki toplayabilirim. İşte aldığım kıyafetler, yani açıkçası böyle çok farklı farklı yerlerden aldım. O yüzden kıyafet linki size yapamayacağım ama işte ne bileyim emziktir, işte biberondur falan, hani bu tarz şeyleri yapabilirim. Bundan sonraki alışveriş videolarımın altında da o linki paylaşırım. En azından hani isteklerinizi oradan belki bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Bu şekilde kendinize ve bebeklerinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.